Efe Hoca'nın dediği gibi Yunanların neye polemos, ikisi de savaş kavramı ama biri dış düşmanlarla, biri iç düşmanlarla. Şimdi bu düşman savaş kavramı da e, ayrı bir tartışma. Ben de ilerleyen e, dönemde e, bunlarla ilgili kısa bir yorum yapmak isterim. Evet, harika. Ertan Hocam, yine bir on dakika uygunsa sizde sorularla beraber.
Teşekkür ederim. Şimdi şey döneyim, Eylem Hoca'nın başlattığı yere e, döneceğim. Ve aslında Eylem Hoca ile başlayınca diğer hem e, Bengül Hoca hem de Arda'nın dediği yerlere de bağlanmış olacağız. O da şu. Şimdi aslında kışkırtıcı sorunu unutmadık. Yani Schmitt niye liberaller tarafından okunuyor falan. Burada sanırım birkaç ayrıma gitmek gerekiyor. O da şu. E, liberal e, felsefelerin, hepsinde değil, bazı filozoflarında. Örneğin biz şimdi felsefi düşünde ne özel sayısı hazırlıyoruz? Tocqueville özel sayısı hazırlıyoruz. Mesela sorumuz ne? Politik özgürlük sorusu. Ki buna ikinci turda, yani politik olanın güncel bağlamlarında bir örnek meselesi gireceğiz. Şimdi liberalizmin bir varyantında politik olanın e, otonom bir şekilde ele alınması arzusu söz konusu. Liberalizmin diğer varyantlarında ekonomik olana, özellikle de bu Locke'cu tendans diyelim, e, orada özel mülkiyet etrafında e, bir başka hikaye dönüyor. Fakat özellikle on dokuzuncu yüzyıl liberalizmine baktığımızda bu on dokuzuncu yüzyıl liberalizmi hakim gelmiş Soğuk Savaş neoliberalizminin özelliklerinin hepsini taşımıyor. Dolayısıyla e, liberalizmin tarihinde tek bir liberalizm yok. E, aksine e, bence Soğuk Savaş'ta baskın gelen özellikle e, bir varyantını Popper'ın tuttuğu, Hayek'lerin tuttuğu e, yolda, ki liberalizm sadece yorumlardan bir tanesi. İşte Berlin'i de bunun içine ekleyin. Ama on dokuzuncu yüzyıl liberalizminin özellikle de Marcel Gauchet bunu çok vurgular, sosyalizme yakın tarafları da var. Yani sosyalizmle liberalizmin özellikle toplumun otonomisi fikri etrafında bazı özellikler de geliştirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada e, eğer e, Schmitt'le li-, bazı liberal e, unsurlar, mesela Raymond Aron'dan bahsettim, işte Tocqueville'den de e, bahsedebiliriz. Meselemiz e, politik olanın indirgenemezliği meselesi oluyor. Yani bu doğrudan ikinci oturumumuza böylelikle bir geçiş yapmış oluyoruz. E, politik olanın indirgenemezliği dediğimizde politik olan ilişkiler ağı bütünüyle idari ya da yönetsel, ekonomik, hukuki çerçeveye sığdırmaz. Politik olan illaki kendisine has bir çatışma ve kendisine has bir e, birlik formu, biçimi, dinamikleri yaratır. Yani o eğer ortaklık varsa buradan kurulacak. E böyle baktığımızda da evet, Aron, Tocqueville gibi bir takım isimlerle e, belki birazdan Polanyi'yi de bunların içine ekleyeceğim. Tabii Polanyi'ye liberal değmez ama Polanyi'yi niye ekleyeceğim sorusu yine politik olan meselesi etrafında şekillenecek.
Şimdi şeyde, e, burada e, Polanyi'yi ekleme meselem de şu. E, politik olanın e, politikadan bağımsız bir şekilde e, bir devrimci ümit olarak ufukta belirdiği ve bugün etrafında bakıldığında da bu devrimci ümit zaten ne zaman belirse hep faşizm geliyor biliyorsunuz. Yani bu sol teorinin fazla aşırı iyimserliği oluyor. Ne zaman ufukta bir devrimci ufuk belirse kesin olarak faşizm geliyor. Yani bu e, bu da yani politik olanda işte Erdoğan Hoca'ya geliyor. Bu bizim varoluşumuz politik olanla birlikte yoğrulmaya başlandığı andan itibaren tehlikeli bir girdinin içine de giriyoruz bir yandan. Ve bu e, aşırı sağ yükselişiyle de bunu e, birleştirebiliriz. Bir anlamda patolojiler de, yani patolojik riskler de var. E, burada toplumsal patolojilerin dışarı vurulması ekseninde. Bu yüzden e, aslında belki daha uzun vadeli bir Polanyi-Schmitt okumasına da gitmek lazım. Çünkü Polanyi'yi en özgün kılan şeylerden bir tanesi o dönem faşizmi yorumlayan e, unsurlar arasında bir işte soğuk savaş liberalizmi var. Bir de sosyalist okumalar var. Polanyi bu ikisinin de dışına çıkarak bir üçüncü hat çiziyor. Özellikle de hem e, politik alanın mantığıyla sermaye arasındaki ilişkileri gösteren ama politik alanın mantığını sermaye hareketine indirgene, indirgemeyen bir antropolojik hat çekiyor. İşte bugün mesela illa yeni sağ e, ya da yeni sağ biçimi, aşırı sağ, farklı adlandırmalar var. Okuyacağımız zaman yine bu Polanyi-Schmitt ortaklığına referans verebileceğimiz hatlar olduğunu düşünüyorum. Gelelim şeye, e, ya benim için neoliberalizm bir fenomen, yani bir felsefi akım olarak adlandırmıyorum. Bir fenomene verdiğimiz bir terim, e, bir kavram olarak kullanmama taraftarıyım. E, bir terim olarak, geçici, konjonktürel bir terim olarak ve umarım kapanacak bir tarihsel uğrak olacak. E, böyle kullanıyorum. Liberalizm ise tam tersi bir e, içinde farklı görüşlerin olduğu bir fikir olarak. Yani bir tanesi bir fikir, diğerini fenomen olarak kullanıyorum. Aslında e, hep bunu, bu yüzden konuşuyoruz. Yani şey, neoliberalizmin e, fikri olarak tasarlandığı yerler var. İşte e, otuzlu yıllardaki o konferans, meşhur konferans var ama o, o bir fikir tasarısı. Fakat şu an yaşadığımız bir fenomen, küresel bir fenomen olarak geliyor. İşte nedir en basitinden? E, biz e, hayatımızın her alanında sizin bahsettiğiniz gibi iki sosyoloji bölümü hocasından bu projecilik eleştirisini duymak inanılmaz güzel. Çünkü sizin bölümünüz dışında kimseden duymuyoruz. Onu söylemek istiyorum. Bu bir övgüdür yani bayağı e, kuvvetli bir övgü. Yani esnaf, projeci, akademisyenden e, rahatsız olan e, hocalarla yan yana olmak çok güzel.
Ben kendimi o projede yapıyorum.
Ya, ya, ya biz hepimiz bir şekilde yapıyoruz da önemli olan bilincimizde bir mutsuz bilinç var. Hegel'e e, bir mutsuz bilinç olarak. Çünkü Marcuse ne diyordu tek boyutlu insanda?
Suçluluk, suçluluk hissinin içinde <laughs> arın, arın,
Suçlu,
Bizim gibi yani.
Bugünün dünyasında mutsuz bilincin çekip gittiği, kaybolduğu bir anı yaşıyoruz. Bu tek boyutlu insan tam tarif edildik. En azından bu e, mutsuzluk anı olarak da bir yerde ufukta duruyor olması çok iyi. E, yani bunu e, o açıdan e, bir anlamda şeyi de tutmak lazım. Bu e, sosyolojiden e, de beklediğimiz her zaman bir eleştirel perspektifi e, ortaya koyması ve e, yani neoliberalizmin özünde şöyle tanımlayacaksak biz her an her şeyi, her şeyimizi, her performansımızı satabiliriz. Politik biçimlerde buna dahil ise e, bu tarihsel uğrak geçtiğinde büyük bir harabe e, kalacak. E, sanırım e, şey, Amerika biraz daha hızlı yaşıyor. Amerika daha hızlı harabeye kavuşmuş o Wendy Brown'un e, kitabındaki mesela. E, basitçe hani hukuk bağlamında hem de Kadir, Kadir Hoca'nın söylediği bağlamda, yani Cumhuriyet aslında demokratik toplumu mümkün kılan bir temsil mekanizması ve dolayımları, fakat temsiliyetin kendisi demokratikleşmeye direnen ama aynı zamanda demokratikleşmeyi de mümkün kılan bir hat olarak tanımlıyorum. Ee, son çerçevede şuna gelmek istiyorum. Özellikle Hegel sorusu bence önemli. Şimdi şeyde e, felsefe alanında ilk e, Schmitt doktorasını doksan bir yılında Bernard Bourgeois'un yanında, ki bu senenin başında kaybettik kendisini, doksan iki doksan üç yaşındaydı. En önemli Hegel uzmanlarından bir tanesi. E, Cadde Bostan'a gelmişti bir kere. Ben de orada tanışma fırsatı buldum ama onun dışında e, doksan işte Covid'de bile bir Hegel çevirisi yaptı. Fenomenolojiyi yeniden çevirdi. E, Jean-François Kervégan, Bernard Bourgeois'un yanında Hegel-Schmitt doktora tezini yazıyor ve felsefe bölümlerine, aslında benim de hocam Jean-François Kervégan, felsefe bölümlerinde bir anlamda Schmitt'i meşrulaştıran en temel tez budur. Ee, ilk e, başlayan unsur. Şimdi o da şuna e, yaslanıyor. Hukuk okullarını temelde üçe ayıracak olursak Hume'cu, Kantçı, yani normativist gelenek, ampirisist gelenek ve bir de e, politik juridik gelenek, politik hukuki gelenek olarak Hegel bu hukuk alanının e, en temel temsilcisi olarak geliyor. Çünkü Hegel e, meseleye sadece norm e, ve olgu arasındaki ilişkinin ötesinde kurumsal dolayımları da getirerek bakar ve kurumların canlılığını, kurumların yaşamını, kurumların yaşamını, hayatını da e, bir e, politik birlikle, yani bir anlamda sosyolojiden hukuka, politik e, olana ve tarihe buluşan bir hattı çiziyor. Bu yüzden mesela hukuk felsefesine giriş kitaplarında da şunu görüyorsundur, sen çok da ders verdiğin için. Bazı kitaplarda Hegel yoktu uzun süre. Halbuki hukuk felsefesi terimi bile Hegel'e borçlu. Ne diyordu orada? Doğal hukuk yerine de kullanıyor ki bizde doğal hukuk deyince hep şöyle kullanıyor hukuk fakültelerinde. E, işte bir pozitif hukuk var, bir de e, hiç değişmeyen doğal hukuk. Ama Hegel onu metafizik tartışma olarak da kullanıyor.
E, şu, işte tam da bu çerçevede bakımızda orada Hegel iki tane hat var. E, politik birlik olarak devlet, tam da işte bu Sittlichkeit bölümünün üçüncü, ikinci ve üçüncü kısmına referans veriyor.
Hı hı.
Sadece e, nesnel ilişkiler ağını nesnelleştirmez kurumlar, kurumlar ve kurumsal donanımlarıyla. Aynı zamanda öznellikleri de nesnelleştirerek, onları da kurumsallaştırarak var eder. Bu yüzden Vulgus'la, yani bir sürü, amorf bir kitle olarak e, herhangi bir sosyolojik yaşantıyla birlik haline dönüştürülmüş halk arasında keskin bir fark var. İşte bu farkı tam da politik varoluşun, temsiliyetin kendisi verir. İşte Hegel de orada yine reprezentasyonu kullanır, temsiliyet olarak verir. Yani biz temsiliyet deyince sadece nesnel ilişkileri nesnelleştiren bir temsiliyet olarak düşünüyoruz. Hegel orada bütün o işte liberalizm, demokrasi tartışmasını aşacak derecede e, öznel ilişkiler ağının da doğrudan nesnelleştirildiği bir okuma sunuyor.
Hı hı.
İşte Schmitt e, doğrudan bu geleneğin e, devamcısı olarak, ardılı olarak e, yerleşiyor benim okumama göre. E, özetle bu buydu şimdi.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, belki en son kısımda bir küçük tur daha atabiliriz. Orada ben de bitirmeden konuşmak istiyorum çünkü. Şimdi e, sayın dinleyicilere e, sözü bırakalım. Hem genel soruları hem